Herkese selam. Bugün sizi çok uzaklara, Avusturya'ya götürüyorum. Güzel bir tavuk şinitzel yapacağız. Haydi gelin beraber başlayalım. İlk olarak salatamıza başlayacağız. Bir patates salatası yapacağız. Patateslerimi soyuyorum. 2 adet patatesi küp küp doğruyoruz. Bu doğradığımız patatesleri bol tuzlu suda haşlayacağız şimdi yaklaşık 10 dakika. Patateslerimiz haşlanırken biz de tavuğumuzu işleyelim. Bir tavuk göğsü aldım. Ortasından bir çizik atıyorum. Hafif açtım. Sonra önce sağ tarafından, daha sonra da sol tarafından tavuğumu güzelce şöyle bir büyük parça haline getirdim. Yaklaşık 3 tane tavuğum var benim. Tavuklarımızı açtık. Şimdi bir streç filmi sereceğiz ve biraz döveceğiz, incelteceğiz. Tavuklarımı dövmek için 2 kat streç yapacağım. Önce altına bir kat koyuyorum. Daha sonra üzerine bir kat daha streç. Arasına tavuğumu yerleştiriyorum.
Sonra üzerine tekrar bir streç film atıyorum. Bir tokmak yardımıyla, evinizde tokmak yoksa herhangi bir kavanoz veya bir tava, ağır olan her şeyle dövebilirsiniz. Kenarlarından yavaş yavaş dövmeye başlıyorum. Tavuğumu döve döve bu bütün alana yayacağım. Şöyle incecik bir tavuk oldu elimde. Artık bu hazır. Şimdi üzerine biraz tuz atacağız. Daha sonra üzerine un, yumurta, galeta unuyla beraber kızartacağız. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Salatamız için yeşil soğan, biraz maydanoz, biraz da kırmızı soğan turşusu. Patateslerimiz haşlandı. Çok fazla haşlamayın. Biraz diri kalsın. Çünkü yerken parçalanmasını istemiyoruz. Sonuçta püre yapmıyoruz. O yüzden böyle ne kadar diri olursa o kadar bizim için daha iyi olacak. Tabii ki çok çiğ olmayacak. Patateslerimi ekliyorum. İçerisine tuz, Karabiber ve bolca mayonez ekliyorum. Salatamız hazır. Hadi şimdi biz de artık şinitzellerimizi kızartalım. Evet, şimdi kızartmaya geldi. Unumuzun içerisine biraz kırmızı toz biber, biraz karabiber, biraz da tuz ekliyorum. Un ne kadar lezzetli olursa o kadar güzel bir şinitzelimiz olacak. Daha sonra tavuklarımın üzerine hafifçe tuzluyorum. Et, tavuk, balık bu tarz ürünleri pişmeden önce tuzluyoruz. Çünkü piştiği zaman biraz daha suyunu bırakıyor ve o zaman da lezzetsiz bir ürün yemiş oluyoruz. Her şeyimiz hazır. Tavuğumu önce una buladım. Daha sonra yumurtaya. En son olarak da galeta unu veya panko kullanabilirsiniz. Bizim evimizde, bizim mutfağımızda galeta unu vardı. Biz şu an için onu kullanıyoruz. Evet, tavuğumuz hazır. Şimdi kızartacağız. Şinitzelimizi alıyoruz. Bir peçetenin üzerine koydum. Üstüne bir peçete daha bastırıp fazla yağını alacağım. Şinitzelimiz hazır. Şimdi tabaklayalım. Şinitzelimiz kızardı. Şimdi yanına güzelce yaptığımız patates salatamız, bol soğanlı, yanına şinitzelimiz, altın rengi güzel bir şekilde. Şinitzelimiz hazır. Afiyet olsun.